Kesit çeşitleri tam kesit. Parçanın bir kesit düzlemiyle boydan boya kesilmesiyle elde edilen kesitlerdir. Tam kesitlerde cismin tamamı kesit olarak çizilir. Şu parça için yaptığımız işlem tam kesittir. Tam ortadan bir elmayı keser gibi ortadan ikiye bölmek şeklinde. Bu tam kesittir. Bir elmanın bir bıçak yardımı ile tam ortadan ikiye bölünmesi tam kesit olarak e, ifade edilebilir. E, simetrik parçalarda e, kesit düzlemi parçanın tam ortasında geçtiği için kesit düzlemi e, çizgilerin gösterilmesine gerek yoktur. E, şimdi e, burada bir e, parçamız var. E, bu parçamız e, ön, yan ve üstten görünüş, e, kesit düzlemi çizilmiş, ön görünüş e, çizilmiş. Ne yapılmış? Kesit düzlemi A A denmiş ve A A görünüşü. Yani şu buradan şu kesit düzleminden çizilen tam kesit görüntüsü. E, delikler, boşluklar e, ve parçanın e, etli kalın olan e, yerleri, bıçağın değdiği yerleri taranarak kesitimiz oluşturulmuş. Parça şu o, eksende sağ ve sol birbirinin aynısı, yani simetrik. Aslında e, şuraya da e, böyle kalın çizgi e, ve ok yapıp e, e, B B denebilirdi. E, ama simetrik parçalarda e, simetrik parçalarda e, bunu yapmamıza gerek yok. E, işte bu parça şu eksende simetriktir. Yan görünüşte çizilen bu e, görüntü e, bir yarısıdır. E, sadece B B ifadesini koymamız, B B kesit ifadesini koymamız yeterlidir. Kesit düzlemini koymamız gerekmez. Devam ediyoruz. O tam kesitti. Şimdi yarım kesit. Yarım kesit birbirine dik konumdaki iki kesit düzlemiyle cisimlerin dörtte birinin kesilip atıldığı ve cisme karşıdan bakılarak görünüşün çizildiği kesitlerdir. Tam simetrik parça. Bir önceki görünüşte, bir önceki sayfada tam kesit yaptığımız parçada parça tam simetrik değildi. Yani farklı bir boyut söz konusuydu. Bunun gibi bir silindirik bir parça ya da bunun gibi bir silindirik parça tam simetriktir. Yani bunun dörtte birini aldığımızda o dörtte biri parçanın tamamında aynı form ve e, görünüşe sahiptir. E, tam simetrik parçaları öyleyse yarım kesit olarak alıyormuşuz, çizebiliyormuşuz. E, burada kesit düzlemleri birbirine e, dik olacak şekilde e, oluşuyormuş.
E, parçanın e, sol tarafı parçanın dıştan görünüşü, e, sağ tarafı ise e, kesit e, parçanın hali olarak çizilir. Şimdi e, elmanın içerisinde e, dörtte birini aldığımızı düşünün. Bıçağı biz ne yaparız? Bir e, bu yönden keser, e, bir de buradan dörtte birini bu şekilde e, almış oluruz. E, ne diyor? Parçanın, evet, önce iz düşüm düzlemlerini göstereyim. Parça bakın bir düzlem şurada dönüyor. Bu düzlem. Sonra ikinci düzlem burada doksan derece birbiriyle çakışıyor. A A. Ne demek bu? Şuradaki şuradaki çeyreklik kısmı kestim demek. Aynen bu parçada olduğu gibi. Ne yapmış? Bu parçadan da çeyreklik kısmı kesmiş almışlar. Bunun ön görünüşünü çizecek olursak ne olur? Veya baktığımızda ne olur? Kesme düzleminin değdiği yer, şu da diğer değdiği yer ve parçanın diğer yarısı, görünüşün diğer yarısı bu tarafta. Burada her şeyi ne görüyorsak çizerken kesti, bıçağımızın değdiği kısım, şu kısım ise taranarak çizilir. Yarısı dış görünüş, yarısı iç görünüş şeklinde. İşte burada parçamızın bu eksenden sol tarafı dış görünüşünde ne varsa o çizilmiş ve eksen çizgisinde durmuş o kenar. Aslında bu tarafa doğru gidiyor normalde. Ama kesit aldığımız için, yarım kesit aldığımız için parçanın bu kısmını çıkarıp attığımız için şu kısmı burada bıçağımızın değdiği, kesme düzleminin değdiği yerler taranarak içerideki ayrıntılar ve çaplar gösterilmiş durumda. Ee, görünmeyen detaylar e, kesik çizgilerle gösterilmez. Yine burada da olduğu gibi mesela e, parçamızın e, şurasında bir görünmeyen kenar e, söz konusu. E, kesit içerisinde görünmeyen kenar söz konusu. Bunları e, çizmiyoruz. Evet. E, simetrik olan parçalarda yine e, kesme düzlemini e, göstermeye e, gerek yoktur. Sadece e, üzerine e, ifadesini yazmamız e, yeterli olacaktır. Kısmi kesit e, ya da koparılmış kesit de denir buna. Koparılmış kesit bölgesel kesit olarak e, ikiye e, ayrılır. E, parçanın bir kısmını sadece veya bir ayrıntısının olduğu kısmı e, anlatabilmek için e, kullanılan bir e, kesme e, yöntemidir. E, koparılan kısmın etrafı serbest elle çizilir. Koparılan kısım şurada ön bir kısım açılmış. Burası elle çizilmiş. Buradan sonrası şu ara normal görüntü. Ama bu çizgiden bu taramaların e, oluştuğu alan ise kısmi olarak e, çizilmiş. E, ve taranır. Bölgesel kesitler ise parçanın tamamının değil sadece bir kısmının kesit alınarak çizilen kesitlerdir. Kısmi kesitlerde kesit düzlemi çizilmez. Çünkü elle dikkat ederseniz sınırlar çiziyoruz. Öyleyse o sınır parçanın neresinde belli bir şey söz konusu değil. O yüzden kesit düzlemi çizilmez. İnce bir elle, ince serbest elle bir çizgiyle sınırlandırıp tarayarak oradaki ayrıntıları görünür hale getiririz. Kademeli kesit. Tam veya yarım kesitlerde eksen üzerinde bulunmayan delik veya e, kanal gibi boşlukların kesitlerinin alınması zordur. Bu nedenle kesit düzlemine kademe vermek suretiyle elde edilen kesitlerdir. Kesit düzlemi e, kesit düzlemi çizgisi ile belirtilir ve düzlemi ifade eden harfler yazılır. Ayrıca kesit düzlemi çizgisinin her kıvrımında köşe sürekli kalın çizgi ile çizilir. Şimdi e, bazı parçalarda e, üstten bakışta şurada e, farklı e, delikler e, aynı eksen üzerinde olmayabilir. Biz e, hem buradakini hem şuradakini göstermek istiyorsak e, kesitte o zaman e, bizim kesim bıçağımızı bir böyle kesmek, parça buradan kesmek ve şuradan kesmek şeklinde e, bir yol izlememiz gerekiyor. Biz buna kademeli kesit diyoruz. Birden fazla sayıda kademe, ikiden fazla sayıda kademe olabilir. Hiçbir sorun değil. Parçanın durumuna göre bıçağımızın şuradan geçtiğini düşünüyoruz. Püf noktası köşeleri kalın bu şekilde ifade ediyoruz dönüş yönünü. Düzlemimiz nereden geçiyorsa işte bu üstten görünüş, ön görünüş, o deliğe geldik. Burada onun görünür hale getiriyoruz. Döndü, buradan gitti. Arada herhangi bir işlem yok. Devam ediyor. Diğer deliğe geldik. Kademeli bir delik var burada. O, o kademeli delikte kesme düzlemini kesiyor. Onu görünür hale getirdik ve taradık. Diğer delikler ve başka bir hareket yok. İşte A A kademeli kesit düzlemi ve A A görünüşü. Kesit düzlemi bazen parçanın dışına çıkıp sonra tekrar parçanın üzerine dönebilir. Bu gibi durumlar parçanın dışında görülmesi gereken bir detay olduğunda uygulanır. Kesit alanının yüzey üzerinde bu durumu serbest el çizgisiyle gösterilebilir. Şimdi bu da bir kademeli bir kesme işlemi. Ne yaptık? Düzlemimiz buradan içeriden girdi parçanın içerisinde. Buradan döndü. Şurada parçanın görünmesini istediğimiz bir dış ayrıt var. Tekrar sağa döndü. İleriye döndü ve tekrar sağa dönüş yaptı. Ne yaptık? Kestik. Deliği görünür hale getirdik. Buradan geri döndük. Elle, serbest elle. Burada çünkü burada da olur, şurada da olur. Fark etmez. Bunun tam şu, bir ölçüsü söz konusu değil. Elle bu sınırı gösterdik. Parçanın dışındaki yeri görünür hale getirdik. Tekrar parçanın içerisine girdik ve burada Kesme işlemini yaptık. Tarama yönleri aynı. Aynı tek parça çünkü bu. E, bu şekilde. E, eğer kademeli kesit düzlemi geometrik şekillerin dörtte birinden yarım kesit alır gibi geçerse e, görünüş ve çizim şekli bu şekilde. Şimdi burada iki tane delik olan bir parça var. Ee, bir C C kesme işlemi düzlemi konmuş. Düzlem buraya geliyor. Şuradaki bu oval kısmın ortasından aşağıya dönüyor, karşıya dönüyor ve bu burada vida açılmış bir kademeli bir delik var. Onun içinden, çeyreğinden tekrar sağa dönüyor. Şimdi şu eksene kadar olan çizimler buradaki ayrıntılarla ilgili eksene kadar. Sonra eksenin bu merkezden sağa döndüğümüz kısımdaki yerde şuradaki durumla ilgili e, olarak çizilmiş. Parça aynı olduğu için tarama yönleri aynı ama bu kesme düzleminin değdiği yerdeki e, geometrik şekil neyse ona göre çizim yapılmış. Evet, farklı farklı e, şekiller var. Ee, yine kademeli kesit bir, iki, üç tane e, boşluktan geçen bir kesme işlemi yapılmış. E, kesme düzlemi D D ismi çizilmiş. Burada bir e, kare prizma bir yerden geçiyor, dönmüş içeri ve burası. Burada e, tarama parça aynı olduğu için tarama yönleri hep aynı, hep aynı. E, şurada e, simetrik bir yüzey söz konusu olduğundan köşegenler arası çapraz konmuş. Bunun manası e, bu yüzey, şu yüzey dört yerde de aynı ölçüde idi, hatırlayın. Evet, bir başka e, parçamız e, kesme düzlemi e, bir açıyla devam ediyor. Parçanın ortasındaki ekseni takip ederek ve bir tarafından e, çıkıyor. Bir taraftan başlayıp diğer taraftan çıkıyor. Bu şekilde kesme düzlemimiz açılı bir şekilde ilerleyebilir. E, E E kesme düzlemimiz ve E E görünüşümüz. E, döndürülmüş kesit. Bazı makine parçaları şekil itibariyle üzerindeki delikler, kanallar, girinti ve çıkıntılar ana eksen üzerinde olmayabilir. Ee, ana eksen ile farklı açılar yapabilir. Şimdi ana eksenimiz şu X ve Y ekseni. Ee, ama şu delikler dikkat ederseniz bu e, X ve Y ekseni üzerinde değil. Ee, biz bu parçanın kesitini alırken e, ne yapıyormuşuz? E, şimdi onu anlatıyor. E, Ana ekseniyle farklı açılar yapabilir. Bu tip parçaların kesit görünüşünü çizmek oldukça zordur. Çünkü tam kesit, yarım kesit, kademeli kesit, hatta kısmi kesit görünüşü çizmek bile parçanın anlaşılmasında yeterli olmayabilir. Bu gibi durumlarda döndürülmüş kesit görünüş kullanılır. Açılı <clears throat> kısımlar bir pergel yardımıyla ana eksene kadar taşınıp parça açılı değilmiş gibi gerçek ölçüsünde tam kesit olarak çizilir. Şimdi bu parçayı biz şuradan kestiğimizde şu ölçü buradan devam eder, şurada biter ve biz şu deliği anlatmak istiyorsak o zaman anlatamayacağız demektir veya şuradaki ölçüyü veremeyeceğiz demektir. Ne yapıyoruz? Parçanın ana eksen üzerindeki olan kısmında sorun yok ama diğer kısmı diğer kısmı ne yapıyoruz? Parçanın o göstermek istediğimiz kısmında kesme düzlemi o yönde devam ederken parçanın buradaki ayrıt ve ölçülerini ana eksene taşıyoruz. Pergeli buraya batırıp ana eksene taşıyoruz bu ölçüleri. Döndürüyoruz aslında hayali olarak buradan buraya döndürmüş oluyoruz. Döndürdükten sonra yaptığımız taşımayla parçanın çizimini yapıyoruz. Kesit almışız kesme düzleminin geçtiği yerlerde. Taramamız aynı parça olduğu için hepsi aynı yönde, aynı sıklıkta. Burada örneğin şu ölçüyü, şu eksenler arası ölçüyü eğer döndürmesek yanlış bir ifade çıkacak burada. Ne yaptık? Şimdi döndürdüğümüz için şu ölçü burayla aynı oldu. Parçanın şuradaki mesafesiyle merkezdeki mesafesiyle şurası orada neyse burada da aynısı oldu. Gerçek büyüklüğüne döndürmüş olduk. Ama e, parçamız bu şekilde A A kesiti e, bu şekilde devam ediyoruz. Başka örnekleri var döndürülmüş kesite. Ee, yine e, parçanın bir e, ana eksen üzerinde olan bir kısmı var. Bir de ana eksenin dışında olan kısımları var. Ee, ne yapmış? Şu kolu buraya çevirmiş, ölçülerini, ekseni çevirmiş, bu dış ölçüyü çevirmiş. Sonra buradan dik taşımış. Yani buraya yatırmış aslında. Ee, bunu böyle yapmakla elde ettiği şey parçanın şu mesafeyi buraya yatırdığımızda şuraya, şuradaki olan mesafeyle bunu topladığımızda neyse burada aynısı gözüküyor. Kesme düzlemimizin geçtiği yere göre parça kesit alınmış, B B kesiti ve e, parça tek parça olduğu için e, bütün her yer aynı yönde taranmış ve aynı sıklıkta. Yine benzer bir parça, e, yine döndürülmüş e, görüntü e, ve e, C C kesiti çizilmiş. Bu sefer üstten görünüş kesit olarak çizilmiş. Evet. Bir başka kesit türü profil kesit. E, mil, e, profil parçaları, takviye kanalları, köşebentler ve kasnak kolları gibi ince ve uzun parçaların eksene dik kesilmesi ile elde edilen kesitlerdir. Kesit düzlemi kesit alınan parça üzerinde gösterilir. Kesit düzlemi okları bakış yönüne göre çizilir ve harflendirilir. Bir milin ucu e, bu uç buradan kesit alınmış ve oradaki formu, şu formu gösterebilmek için e, bu şekilde bir işlem yapılmış. Parçanın üzerinde tek bir e, profil e, kesit varsa harfleri yazmaya gerek yoktur. Ancak birden fazla kesit düzlemi varsa ve farklı yerlere e, çizilmişse ayrı ayrı e, harflendirilmesi gerekir. Şimdi burada bir profil var. O kesit alınmış, herhangi bir harf verilmemiş ve üzerine herhangi bir şey yazılmamış. Ama burada farklı kesitler var ve farklı profiller söz konusuysa o zaman hangi kesitin nereye ait olduğu e, harflendirilmeli ve ifade edilmelidir. E, burada aynı parça olduğu için bir, iki, üç, dört tane farklı kesit çizildiğinde ne yapmak gerekiyor? Tarama çizgilerinin aynı yönlü ve aynı sıklıkta olması gerekiyor. Dikkat edilmesi gereken bir diğer işlem de o. Eğer kesitler kesit alanının alınan kısmın hemen altında gösteriliyorsa o zaman kesit düzleminin harflendirmeye gerek yoktur. Şimdi yerimiz var kağıdımızda, kesit aldık. Bu kesiti buraya çizdik. Şuradan kesit aldık. Buraya çizdik. Buradan kesit aldık. Buraya çizdik. Buradan kesit aldık. Eğer hemen altına çizebiliyorsak o zaman harflendirmeye gerek yok. Kesit düzlemini koyduk. Harflendirmeye gerek yok. Ama yine aynı parça olduğu için tarama yönleri aynı ve sıklığı aynı olacak. Yerinde döndürülmüş kesitler, destek, çeşitli profiller, e, takviye kanalları, kasnak kolları gibi uzun parçalar e, e, görünüşlere dik kesilir. Profil e, şekillerinin kesildiği yerde doksan derece döndürülerek çizilir. Döndürülen kesitin sınırları parça üzerinde sürekli ince çizgi ile gösterilir. E, profil kesit iç içi tarama çizgileriyle taranır. Şimdi e, tek görünüşle ifade edilebilen parçaları hatırlayın. Orada ne yapıyorduk? E, parçaları tek görünüşünü çiziyorduk e, ve içerisinde e, profili döndürerek doksan derece e, profilin nasıl olduğunu çizip e, ve kesip tarıyor idik. E, burada da aynı şekilde döndürüyoruz. Dikkat ederseniz e, kenar çizgileri içerisinden geçiyor. Ama bizim döndürülmüş kesitimiz sınırları ince çizgiyle, yani hayali olarak yaptığımız bir şey olduğu için diğer kesitlerde olduğu gibi e, şuradaki o aradaki şeyleri kaldırmıyoruz. E, görüntüye ait şu kenarları e, silmiyoruz. Onlar görünür vaziyette. Aynı şekilde bu bir I profil. Burada bir S şeklinde bir profil. Bu da aynı şekilde döndürülmüş.
E, bir eksen çizilerek üzerine, ona da dikkat edelim. E, bir kanca, işte onun profilleri e, kendi bulunduğu yerde konumunda döndürülerek formun nasıl olduğu e, gösterilmiş. E, dikkat ederseniz aynı parçada taramalar hep aynı yönde. Bu çok önemli. E, bu parçanın burasında bir döndürme işlemi yapılmış ve kesit alınmış. Buradaki formun nasıl olduğunu göstermek için. Bir başka parça, bir e, mil yatağı gibi e, bir şey. E, şurada mesela destek var. Her iki tarafta feder dediğimiz destekler var. doksan derece dik kesildiği zaman e, gösterilebiliyor. Döndürülüp e, çizilebilirken e, paralel kesildiğinde federler e, taranmaz. İleride göreceğiz. E, İstenirse uzun parçalarda görünüşün ara kısımları koparılıp boşaltıldıktan sonra yerinden döndürülmüş profil kesit sınırları sürekli kalın çizgiyle çizilebilir. Şimdi uzun kollu parça var, uzun. Bunun uzun olan kısmını bu sefer serbest elle böyle sonlandırıp her iki taraftan tam uygun yerde bir eksende bu devam eden profilin, buradaki devam eden şekli, geometri şekli doksan derece döndürüp buradaki formu tarayarak normal bir kesit olarak çizebiliriz. Kesit alındığı halde taranmayan parçalar vardır. Bunlar resim anlaşılmasını kolaylaştırmak amacıyla bazı makine parçaları ve kısımları e, boyuna kesilirler. E, kesilseler dahi pardon e, taranmazlar. Ancak enine kesildiklerinde taranırlar. E, şimdi taranmayacak olan şeyler miller, e, civatalar, e, somunlar, rondelalar, pimler, perçinler, kamalar, kasnaklar, takviye kanalları, rulman bilyaları, rulman yatakları, zincir baklaları, dişliler, pernolar, saplamalar, destek, federler enine kesildiğinde taranmazlar. Pardon, ancak enine kesildiklerinde taranırlar. Diğer şekilde taranmazlar. Parçalarda feder dediğimiz şey destek. Yani şu parçayla parçanın bu altı ile üstü arasında bir kuvvetlendirme maksadıyla konulmuş parçalar. Kesme düzlemi böyle ortadan geçtiğinde aslında bu destek feder dediğimiz kısmı da bölüyor olmasına rağmen buraları taramıyoruz. Somunlar, rondelalar, civatalar, saplamalar, pimler kesilmez bu şekilde. Dik ancak kesildiğinde taranır. Perçinler, pernolar Bu şekilde e, kesilmez. Sadece dik, eksenine dik bir şekilde kesme işlemi yaptığımızda e, tararız. Diğer e, kesit alındığı halde taranmayan parçalarımız e, kamalar, e, miller. Bu bir milin ucun bir kama. Bunlar e, ondan sonra e, rulman e, bilyesi, e, rulman makarası, bu da bir bilye neticede. E, zincir baklaları e, kesildiği zaman e, zincirin e, baklası taranmaz ve e, destek, e, takviye, e, feder dediğimiz e, kısımlar enine e, kesilirse taranır ama boyuna kesilirse e, taranmaz.